Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, basit bir kareköklü sorumuz. Ee, basit ama çok da basit hatalar yapılabiliyor maalesef. Ee, örneğin neyi yapmayacaksınız? Şunu yapmayacaksınız. A B ile B C birbirine eşit demiş. O zaman A C uzunluğu yani tamamı karekök yüz sekiz ise ikiye böldüğümde burası karekök elli dört yapar, burası karekök elli dört yapar gibi bir şey demiyorsunuz. Bu arada elli dört de altı çarpı dokuzdan üç kök altı yapar ve o şıklarda var. Dikkat edin. Ee, yapmayız demeyin çünkü hızlı yapacağız diye yanlış yapabiliyorsunuz. O yüzden siliyorum. Ee, öncelikle dışarıya çıkaracaksınız. Ee, karekök yüz sekiz aslında otuz altı çarpı üçtür. Orası da altı karekök üç yapar. Şimdi iki eş parçaya bölerseniz burası üç karekök üç, burası da üç karekök üç olacaktır. A B uzunluğundan bahsetmiş. A B uzunluğu o zaman üç karekök üç oldu. E şıklarda yok. İçeriye alırsanız dokuz çarpı üçten karekök yirmi yedi yapar. E, yapmayız demeyin. İlla ki hızlı yapacağız diye yapıyorsunuz e, yanlışları. O yüzden dikkatli çözerseniz sevinirim. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.